Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi e, bugün biz bayağı sınavlar olduk. Açıklamalar oldu. Eskiden kalma sınavlarımızı açıkladılar. Ve onun üzerine kaç aldıklarımı size burada anlatacağım. Ve hemen anlatacağım. İlk önce e, anlatacağım. Sonra da matematikten biraz çalışacağız. Matematikten yine sınav yapacakmışız. Ama ben bugün yaptım. Kaç aldığımı söyleyeceğim. Tabii bugün arkadaşlar bilişimden bir e, şey yaptık. Bilişimden bildiğiniz gibi yüz aldım. Hepsi doğru çıktı. Hoca doğru işaretledi ve ben yüz aldım bilişimden şu an. <clears throat> Sonra İngilizceye geçtiğimizde İngilizceden göstereyim. Şöyle yüz aldım. Sonra matematiğe geçince şöyle aferin de yazıyor zaten. Yani yüz aldım bundan da. Şimdi arkadaşlar ben her şeyden yüz aldım ama e, şu ana kadar e, yine sınavlar çıkacak önümüzdeki hafta. İşte o zaman da yüz alır mıyım bilmiyorum. İşte öyle arkadaşlar. <laughs> Alır mıyım gerçekten de bilmiyorum. Şunu hoca bize tüm yazdırdım. İlk kim bitirdi derseniz, ilk kim yaptı derseniz, bu arada artılarım var bakın. İngilizce öğretmenim yaptırdı bize. Artılarım bir sürü var benim. Ee, yine artı attılar. Yani hepsinden yüz aldım. Sosyalden yüz aldım ama hoca aldı. Ee, yani aldım ben bayağı. Şimdi arkadaşlar e, bu da işte bu da şey oluyor. Arkadaşlar bu da bizim e, resim dersinde e, ödev bakıcısı ben oluyorum. Bunu yapıyoruz. Türkçe'de benim, matematikte benim, e, şey resimde benim, sosyalde benim. Her derste beni seçtiler ve ben bakıyorum bakıcı olarak yani. Bir de bir resim yaptım, onu da göstereceğim. İki tane bir resim yaptım. Onu çok uğraştım ama. Şöyle TikTok'ta çekmiştim hangisini yapayım diye. Birini böyle yapmıştım. İkincisini de böyle yapmıştım. İnşallah beğenirsiniz siz de. <laughs> Yani böyle bir şeyden yapmıştım. Yani bu da güzel bence. Hemen geçiyoruz. Çok güzel bir şey göstereceğim. Gözlerinizi kapatın. Hemen aç deyince açın. Açın bakalım.
Bakın. Görüyorsunuz. Siz de yapabilirsiniz. Bu kolay bir şey. Ama size zor gelirse bilmem. Çok kolay. Şöyle göstereyim. Ya buna bayağı uğraştım. Bayağı uğraştım. Sonunda yaptım. Yani bu arada ben bunu cetvel, cetvelle yapıyorum. Bu arada göstereyim cetvelimi. Hangi cetvelle yaptığımı bilmiyorsunuz da. Ben göstereceğim. Şu cetvellerden kullanmayı tavsiye ederim sizlere de. Çünkü siz de kullanabilirsiniz. Çok iyi yuvarlakları çizebiliyorsunuz daha düzgün. Bizim hocamız e, cetvel kullanmamızı yasak ediyor ama ben evde hep cetvel kullanırım. Hocam buradan görüyorsa çok özür dilerim. İşte böyle arkadaşlar. Ee, bu da böyle bir cetvel. Siz de alabilirsiniz. Şimdi işte bunları yaptım. Resim hocama da gösterdim. yüz aldım. İşte bunları yapınca. Sonra işte bunlardan hep yüz aldım. Sonra bakalım yüz aldıklarım var mı daha? Evet, bu da var. Evet arkadaşlar, bunu e, bize hoca yazmamızı istedi. Ve biz de yazdık. İlk bitiren kim oldu derseniz ben bitirdim. Hızlı yazdım ama çok güzel yazdım. Yazımı da beğenirsiniz inşallah. Ah, gelelim matematiğe. Matematikten neler aldım bakalım bugünkü sınav. Arkadaşlar göstereceğim. Gözler kapansın bakalım. Arkadaşlar tam olarak yüz aldım böyle. Bundan da yüz aldım. Kendime aferin diyorum. yüz aldıklarımı buraya koyuyorum. Yüzün aşağısında olanları bu tarafa koyuyorum ama hepsini bu yana koyduğum için demek ki yüz almışım. Evet arkadaşlar, hep İngilizceden yapmışız. Bu sınav olmadı ama ben yine birinci oldum. Yine aferin yazmış hoca. Bunları göstermeyeceğim ama yani bugünkü yaptıklarımı gösterdim işte bunları falan. Bir sürü yapmışım arkadaşlar. Bunları kim yapmaz ya? Bayağı şey. Şuna en çok e, ben bu bana çok kolay geldi ve yüz aldım. Buna yine de çalışacağım. Bu yedekli dursun arkadaşlar. Evet, bunları hemen koyuyorum dosyama. Sonra matematiğe geçelim. Sonra da videomuz bitecek. Ha bu arada arkadaşlar ben vlog yapabilirim arada sırada. Böyle gece vlog, e, geceden yarın sabaha kadar vloglar yapabilirim. İzlemeyi de unutmayın. Belki de yaparım, belki de yapmam ama yaparım bence. Siz de izleyin. Evet, bu da böyleydi. Yani hepsini tam tamına yüz aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, matematikten neler yapıyorum. Onları göstereceğim.
Şimdi ben o matematiklerden nasıl yüz aldığımı göstereceğim. Ben bize hoca işaretlendirdiği yerlere hep oralara e, yaptık yani. Bakın göstereyim de. Yaptım ben oraları. Hoca bize yapmayın dedi ama ben yaptım. Sonradan sınava girdik. Direkt sınav olduk. Sonra ben hepsinden yüz aldım tabii ki de. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, işte e, oraya yaptım, buraya yaptım. Hocanın yapmadığı yerleri yaptım ve başarılı oldum. Hoca yap, yap deseydi daha başarılı olurdum ama yani yaptım. Yapma dedi ama ben yine de yaptım. Onun tersi. Neyse, hocam beni buradan görüyorsa çok özür dilerim. İşte bunlar e, bunları yaptım. Tam tamına kaçtan başlamışım, kaça yapmışım. otuz sekizden başlamışım, elli altıya kadar yapmışım. Şokum şu an. Ben de oraya oraya geldiğimi şaşırdım. Ama yarısından çoğunu yapmıştım evde ben. Yani bana zor gelmedi. beş altı tanesi boştu. Onları yaptım. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videom da böyleydi. Matematikten de gösterdim neler yaptım, nasıl e, matematikten birinci oldum, onları gösterdim. Orada e, böyleydi bu da. Böyle Hello Kitty'li. Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim videom böyle, e, sınavlarımı gösteriyorum, neler yaptığımı gösteriyorum. İşte bunlar arkadaşlar. Yani sizler de hemen şuradan like istiyorum. Buradan abone istiyorum. Buradan ise yorum istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.